Selamun aleyküm arkadaşlar. Sabah uyandık. Soğuk. Öyle bir manzaraya uyandık. Allah'ım sana <laughs> şükürler olsun. Çok güzel görüntü gerçekten var ya. Mükemmel. Çok güzel yağıyor. Ama bayağı soğuk. Evet, köyde yaşayanlar için tatil zamanı. Hayvanları olan artık sadece hayvanlarına bakacak. Sonra eve gidip çayını yudumlayacak. Karı seyredecek. Çok güzel. Kaç gündür bunu bekliyorduk. Mübarek geldi sonunda. <laughs> Ben kar yağışını çok seviyorum ya. <laughs> Canım. Evet arkadaşlar. Şimdi gidip hayvanları yedirelim. Bundan sonra daha fazla manzara göstereceğim size. Bismillahirrahmanirrahim. Günaydın. Günaydın kızım. Evet. Bakalım bir sıkıntı var mı? Oo, kızım benim. Ağzını yerim senin. Ha, ne oldu kızım? Oo, fıstığım benim. Ha. Ne oldu kızım? Elim tabi, elim üşüdü, soğuk. Paşa. Ne oldu kızım? Ha. Burnunu, burnunu, burnunu. Burnunu, burnunu, burnunu. <laughs> Uuu. Yerim sizi. Oğlum, seni de seviyorum. Seni de seviyorum. Evet, hadi başlayalım arkadaşlar. Hayvanları yedirelim. Ondan sonra dışarıya çıkacağız.
Arkadaşlar, ahırda işimiz bitti. Bundan sonra özgürüz. Az önce şurada gezdiğim izler dolmuş. Kar yağışı devam ediyor. Bayağı yağdı. Oğlum hadi gelin. Gel. <laughs> Ne oldu oğlum? Ne oldu? Çakır. Bunların yuvasına saman serdim. Rahat rahat sıcak sıcak yatıyorlar. Şimdi onlara yemek verelim. Biraz ince ince yağıyor ama dolduruyor. Şimdi önce köpeklerin yemeğini verelim arkadaşlar. Köpeklerle kedilerin, kedilerin dedim, kedinin yemeğini verdim. Şimdi bizim yeni küçük civcivlerimiz çıktı. Onların yanına gideceğiz. Şimdi köpekler yesin. Küçük civcivlerimiz çıktı arkadaşlar. Böyle ee, ne cinsiydi? Türken. Türken cinsi olması gerekiyor. Böyle boğazlarında tüy yok. Tüysüz boğazlılar.
Onlardan bir tavukla bir horoz vardı. Onların yumurtasını başka tavuğun altına koyduk. O şekilde civciv aldık. Şöyle tavuk dışarı atlıyor. Küçük yerinden gösterip sonra yem vereceğiz. Hop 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 kızım dur. Bir dakika. Tavuk dışarı atlıyor. Atlaması. <laughs> Civcivler şurada. Şimdi bir dakika onlara yem verelim en iyisi. Öyle daha rahat göreceğiz. Evet arkadaşlar.
Gelme.
<laughs> Açtık.
Gelme az, gelme, gelme.
Aa düştü, aşağı düştü bir tanesi.
Aha dur. Dala düştüm, dala, şalak.
<laughs>
Şalak, az hepsini dökmüş.
Tut bakayım lan.
Az öteye gitti.
Buna az da mısır atalım anne tavuğa. Dur.
Oh, güzel yem gelmiş. Tavuğun üstüne bu.
Al kızım. Az daha dökelim. Al kızım.
Vardı.
Nerede yoluk?
Hepsi yok.
Gel bakayım. Burada arkadaşlar şöyle göstereyim. <laughs> Yavru türkenler. <laughs> Ağzını yedim.
Dur lan.
Ay kafasına kar yağdı. Şöyle göstereyim. <laughs> Ağzını yedim onların.
Hadi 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 hadi.
Şöyle göstereyim. İki tane. Şu var. Üç.
Altı tane var.
Şu var dört. Şurada var. Nerede?
Ay, soğuk var hadi.
Beş. Altı. Evet altı tane. Bunlar normal. Bu da normal. Ağzını yediklerim size. <laughs>
Ama bir daha bir o yeter herhalde.
Su var mı? Şu bidondaki suyu versene. Burası bunlara güzel bir yuva. Atlama, atlama. Kışt. Ha, su, su. Su için gel.
Bizim de mi suyumuz yok?
Hı.
Nerede ki?
Hı. Kapılarını kapatalım, içerisi daha fazla soğuk olmasın. Hadi bakayım siz yiyin. Atlama, atlama. Kışt. Atlama yavrum.
İstediğim gibi beslenemediler. Şu kolunu severim senin sakalını.
<laughs> Burada horozlarımız var arkadaşlar. iki, dört, altı tane.
Gel. Ha suyu da ver de buna da koyayım.
Gel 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 gel.
Bunlar geçen seneki civcivlerimiz.
Şurada mı?
Susamış.
Allah.
Oğlum bunun sakalı var. Bu mavi yumurta.
Biri Hint.
Şurada Hint var. Melez Hint ama. Şurada paçalı var da yarım paçalı. Hep melez.
Gel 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 gel.
Bunlar melez. Bu da melez.
Mısır'dan, Mısır'dan da gidiler ha.
Bu orijinal mavi yumurta horozu. Bunlar Hint melezi. O paçalı melez.
Gel oğlum. Çık. Şuraya çık. Oh.
Şunun sakallarını göstereyim. <laughs> Hadi gidelim. Çok soğuk.
Şimdi tavuklar. Şşş.
İçeride yesinler, içeride.
Geç içeri geç. Ha buraya bir toz serelim, bir saman serelim.
He sereriz.
Niye kızım zaten de.
Aslında aşağı yok. Burada toz var.
Var mı?
Normal toz serelim.
Toz serelim, üstüne de saman atarız.
He he. Horoz şu arkadaşlar. Nerede? O civcivlerin babası. Bu horoz. Anneleri de şurada göstereyim. Şu tavuk. <laughs> Sadece bir tek bununla o horoz var.
Ne bu yani?
Bu ikisinin yumurtalarından çıktı o civcivler. Bunlar Brahmalar. İki tane.
Ya da kal.
Her cins tavuk var. Ben bunlara bir su getireyim.
Tozluğa çekiyor burada.
Bunların yediniz mi yavrum? Bunların sularını da dolduralım. Aha. Gel kızım gel. Evet. Bütün hayvanları yedirdiğimize göre şimdi gidip çayımızı içebiliriz. Kışın en sevdiğim yanı. Gidelim. Kar yağışı devam ediyor. İnce ince ama dolduruyor. İşlerimizi bitirdik. Hayvanlarımızı yedirdik. Artık kafamız rahat. Çayımızı aldık. Kar yağışını seyrediyoruz. Mükemmel.
Kışın en sevdiğim yanı da bu. Yani dışarıda başka iş olmuyor. Hani köyde yaşayanlar için bağ bahçe işi olmuyor kışın. Olsa bile artık kar üzerini kapatıyor bütün işlerin. Sadece hayvanları olanlar hayvanlarını yedirir, işi biter. Yani bir nevi kar tatili. En sevdiğim de bu. Çayımı alıp kar yağışını seyretmek. Çok mükemmel bir duygu. Evet. Hadi bakalım. Ben çayımı içeyim. Ondan sonra dışarıda ufak bir gezinti yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar kar yağışı biraz daha arttı. Şiddetini arttırdı. Taneleri biraz daha irileşti. Mükemmel. İnşallah böyle devam eder. Hadi bakalım. Koyunların yanına geldim arkadaşlar. Sularını doldurdum. Altları biraz ıslanmıştı, altlarını serdim. Otlarını verdim, yiyorlar. Sabah babam gelmişti. Babam yedirdi sabah bunları. Şimdi ben yedirdim. Hatta babamın verdiği zaten bitmemişti bile yani sabah verdiği. Şimdi ben verdim. Bu onları zaten akşama kadar idare eder. Akşam da yine gelip veririm. Onları yediririz. Kar yağışı devam ediyor. Karşı tarafı da göstereyim. Duvarın son hali şu arkadaşlar. Kuşlar da girmiş içeri. Duvarımızı ördük. Üzerini de şöyle eski brandalarla kapattım. Kapıyı da geniş bıraktım bayağı. Burası ayrı oldu. Burayı ayırmış olduk. Burası solucan gübresi için ayır, ayrıldı. İşte buraya bir kapı yapacağız. O kadar. Çok fazla bir işi kalmadı. Oo. Bayağı yağıyor. Şöyle göstereyim. Belki gözüküyor. Evet gözüküyor. Bayağı yağıyor. Çok güzel.
Evet. Burada da işimiz bitti. Bu kadar da arkadaşlar. Yani işlerimizi bitirdikten sonra tatil. İstediğimiz yere gidebiliriz. Çünkü hayvanlar dışarıda olmadığı için yani bir sorun olmuyor. Saatinde gelip yedirdikten sonra ondan sonra rahatız. Hayvanlar olmayan için sadece bağ bahçe, köyde bağ bahçe yapanlar için zaten hep tatil. Şu güzelliğe bak. Çok güzel. Evet. Bu kadardı arkadaşlar. Video biraz fazla uzun olacak sanırım. O yüzden videoyu burada bitirelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ağzıma kar kaçtı. Uf, bayağı yağıyor. Şöyle toprakta daha net gözükür. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar videoyu bitirdim. Eve geldim. Vallahi çok fena bastırdı kar. Oo, süper görünüyor anne. Vallahi var ya, çok fena yağmaya başladı. <laughs> Çok güzel. Mükemmel, mükemmel. İnşallah daha fazla yağar da yarın çeker atarım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.